Bazı öğrenciler şekildeki gibi bir düzenek kurarak öz kütleleri farklı cisimlerin sıvı içerisindeki davranışları ile ilgili gözlem yapmak istiyorlar. Öz kütleleri D ve 2D olan eşit hacimli ve eşit yükseklikte bulunan K ve L cisimlerinin altına içinde 3D öz kütleli sıvı bulunan kap bırakıyorlar. İpleri kesmeden önce bazı öğrenciler aşağıdaki yorumları yapıyorlar. Buna göre hangi öğrencilerin yaptıkları yorumlar doğrudur? Evet, Tayfun, öz kütlesi daha büyük olan L cismi daha derine iner. Evet, battığında yani sıvı içerisine bırakıldıklarında 2D öz kütleli sıvının hacimleri eşit olduğundan dolayı 2D öz kütleli L cisminin kütlesi daha büyük olacağından dolayı daha dibe inecektir. Tayfun'un yaptığı yorum doğrudur. Ece, cisimler sıvı içinde dengeye geldiklerinde eşit hacimleri su içinde kalacak şekilde yüzerler. L cisminin öz kütlesi daha büyük olduğu için daha fazla batacaktır. İkisi de yüzecek ama L cisminin batan hacmi daha büyük olacaktır. Ece'nin yaptığı yorum yanlıştır. Ediz, K ve L cisimleri dengeye geldiğinde L cismine daha fazla kaldırma kuvveti etki eder. Evet, biraz önce dediğimiz gibi L cisminin batan hacmi daha fazla olacağından K cismine göre daha fazla kaldırma kuvveti etki eder. Yaptığı yorum doğru. Mine, denge durumunda K cismi yarısından fazlası su içinde kalacak şekilde yüzer. K cisminin öz kütlesi D olduğuna göre sıvının öz kütlesi de 3D olduğuna göre yarısı batacak şekilde dengede kalamaz. Yarısından daha az kısmı batacak şekilde dengede kalır. Eğer K cisminin öz kütlesi 1,5D olsaydı, yani sıvının öz kütlesinin yarısı olsaydı K cismi yarısı kadar batacaktı. Ama denge durumunda K cismi yarısından daha azı su içinde kalacak şekilde yüzecektir. Mine'nin yaptığı yorum da yanlıştır. Dolayısıyla doğru cevap Tayfun ve Ediz'in olduğu B seçeneğidir.